Gönderdim yani. Öteki kamyon da gelecek mi hemen peşine? He, alıyor alıyor, imzayı o atıyor.
He, şey de öldü, nedir adı?
Ben İsmail Turan, Büyükşehir'in başlattığı bir biberiye ekim var. Bununla ilgili biz e, başvurduk. Geldiler, tarlamızı kontrol ettiler. Akabinde dediler ki tamam, e, bu tarlaya, bu biberiye uygun. Bugün dikim başlanıldı ve dikim e, güzel bir şekilde gidiyor. Büyükşehirimizin e, bu biberiye ile ilgili çok büyük bir şeyi var, e, desteği var. Bu destekle dediler ki bize ne gerekiyorsa biz yapacağız. Biz dedik ki çiftçi olarak ne gerekiyorsa biz de yapacağız elimizden gelen her şeyi. Tahir Başkanımıza çok teşekkür ederiz. E, elinden gelen bütün e, destekleri bize veriyor. Bu hasatı yaptıktan sonra alımını onlar yapacaklar. Biz e, belli periyodiklerde anlaşma yaptık. Büyükşehir dedi ki sadece siz tarlada bakımını yapacaksınız. Biz alım garantili. Biz de tamam kabul ettik. Ciddi bir proje yani bu. E, onunla ilgili de biz teşekkür ederiz Büyükşehir'e.
Alan çok büyük, bir de çok ayrı ayrı.